Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir sürenin ardından tekrardan direksiyona geçtik. Bakalım yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. En son Rombas'taki Arkese şirketine gelmiştik. Şimdi Arkese'den çıkacağız. Yine Rombas'ın içerisine doğru bir yolculuk yapacağız. Lafa, e, lafa değil, yolculuğa başlayalım ve anlatacaklarım da var bu videoda. Hani sıfırdan hayat sevenler, multiplayer sevmeyenler, e, multiplayer oynadığımda bazı haberler alamıyor olabilirsiniz. Onun için şu an bu videoda bazı haberlerden haberdar olacaksınız. Nasıl bir cümle oldu lan o? Her neyse. Uzun bir süre sıfırdan hayat gelmedi. Yani dördüncü sezonun yeni bölümü gelmedi. Çünkü farklı multiplayer videolar falan çektim. Kirkenes'te çok fazla zaman geçirdim. O yüzden pek böyle hani single'da sıfırdan hayat videosu gelmedi. Dördüncü sezonu başlattım ben. Dördüncü sezon böyle devamlı sürekli gelebilecek gibi bir şey söylemedim. Zaten aksayabilir ya da hani bir anda kaybolabilir gibi bir şey söylemiştim. Ee, öyle olmadı açıkçası ama öyle de olabilir ama ben yine de hani bir video çekmek istedim bununla alakalı. Şimdi olanlardan, olacaklardan neler var neler yok bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle yeni bir projeye başladık Cengiz'le beraber. Biliyorsunuz Diyarbakır haritasının yapımcısı Cengiz Akkaya'ydı. T R Diyar Map diye geçiyordu kendisi. Haritayı sattı, el değiştirdi. Yani Diyarbakır haritası bizim değil. Yani ben de ana sponsoru değilim zaten haritanın artık. Bizden çıktı. Cengiz'den de çıktı. Ben de o sırada yeni bir plan düşünüyordum. Bunun herkesten bağımsız olarak kendim düşünüyordum işte. Dedim ki hani şöyle bir harita var. Akın'la beraber daha doğrusu düşünüyorduk. Şöyle bir harita var. Yapsak nasıl olur? Böyle bir şeyler yapsak nasıl olur derken ben startını verdim. Arka planını hazırladım ve haritaya başladım. Sonra Cengiz'in haritayı sattığını öğrendim. Dedim ki Cengiz'e, Cengiz madem haritayı sattın, dedim seni ben kendi haritama transfer edeyim. Gel sıfırdan bir harita yapalım. Sıfırdan. Tamam dedi. Türkiye haritası falan yapmıyoruz arkadaşlar. Böyle bir algı oluşmasın hemen. Hayali birebir ölçek bir harita yapıyoruz. Hayali ama. Gerçekten hayali bir harita. İstediğimiz şekilde istediğimizi modelleyebileceğimiz bir harita. Özgürüz yani bu konuda. İstediğim yere istediğim şeyi gerçeğe bağımsız kalma. Yani gerçeğe gerçek olmadan bir şeyleri yapmaya çalışacağız bu haritada. Şu anda ilerleme konusunda yüzde on ya yüzde on değil de yüzde yirmi beşlik bir ilerleme kat ettik galiba ilk sürüm için. Daha var yani bu ilk sürümünün yayınlanması büyük ihtimal bir ayı bulur gibi duruyor. Haritayla alakalı bilgileri sizlere vermek gerekirse birebir ölçek bir harita kendisi. Şu an sizlere bu haritayla alakalı görseller falan e, video, videosunu çekemem. Şu an e, öyle bir durum, video çekecek kadar büyük bir içerik yapamadık. İlerleyemedik ama Discord adresimize gelirseniz Discord adresimizde Dreamland Map adında e, o forum odalarından görebilirsiniz kendini. İlerlemeyi falan oralardan takip edebilirsiniz. Her neyse.
Haritanın özelliklerinden bahsetmek gerekirse birebir ölçek, hayali bir harita. Gerçek harita, bir, hayali bir haritada gerçekleştiriliyor, yapılıyor. Onun haricinde harita içi satın alımlar olacak. Ya harita içi satın alımlar nasıl? E, belli bir bölge var, satılık bir bölge var. Bu bölgeyi sizler satın alabileceksiniz gerçek para karşılığında ve bu bölge size ait olacak. Kullanabileceksiniz açıkçası. Onun haricinde e, şehir isimleri, şehir isimleri satın alabilirsiniz. Kendi isminize varana kadar şehir ismi yaptırabilirsiniz. Mesela şehrin ismi atıyorum Ali. Ali şehrin, Ali City. Ali City diye bir şehir koyabiliriz belki. Ali Sönmez City gibi. Mesela o kim bilmiyorum. Öyle biri var mı onu da bilmiyorum. Bu şekilde isimler kullanabileceksiniz ki bunları parayla satın alacaksınız tabii ki de bu isimleri. Ama şöyle söyleyeyim. Almış olduğunuz şehirleri tasarımı yine bize ait olacak. Buna kesinlikle karışamıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bağımsızız. Bağımsız bir şekilde ilerlemeye çalışacağız bu konuda. Haberiniz olsun. Yani böyle bir projemiz var. Mega bir proje açıkçası. Birebir ölçek çünkü. Yapımı bayağı bir zor. Uğraşıyoruz. Bak mesela Grantopya'nın yapımcısı bile şurada bir hata oldu. Şu yap, unutmuş. Görüyorsunuz değil mi? Mesela bunu bunu nasıl unuttu bilmiyorum ama burada bir hata olmuş. Bir hata unutmuş. Beta testlerde bunları özellikle iyi incelememiz gerekiyor. Bu tür hatalar, bu tür sorunlar var mı yok mu diye gerçekten çok iyi incelememiz gerekiyor. Burada ne var? Aha, yo, rastgele yol olayı var. He, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne olmuş burada? Burada bir trafikle alakalı bir olay olmuş. Yol kapanmış. Yolu kapatmışlar. E, ileriden gidebiliyor muyum? Tamam, bir ilerideki yoldan gidebiliriz. Sorun yok. Ne olmuş orada? Kaza olmuş galiba ya. Bir şey olmuş ama. Hadi hayırlısı. Discord adresimizden haritanın duyumlarını alabilirsiniz. Bu arada bir kırk yedi güncellemesi geldi ama ben kırk altıda çekiyorum videomu. Ya bir kırk yedi tamamlandı daha doğrusu. bir kırk altıda çekmemin nedeni de multiplayer videosu çekmemden dolayı öyle oldu. Bu videodan sonra tekrar kırk yediye geri geçerim büyük ihtimal. Haritayı kırk yedide tasarlıyoruz çünkü. Böyle bir durum söz konusu. Discord adresimizden haritanın ilerleyişini takip edebilirsiniz. Dediğim gibi güzel bir harita gelecek. Emin olabilirsiniz buna. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tüm harita D L C'lerine sahip olmanız gerekecek bu haritayı oynayabilmeniz için bunu mecburen istiyoruz. Çünkü her yeni D L C'de yeni objeler, yeni doğalar falan karşımıza çıkıyor. E biz de bunu kullanmak zorundayız. Haklıyız yani bunu kullanmakta. Tamam, ben döneceğim ya. Heh, yüz dolar, şey yüz euro kırmızı ışık cezasında buradan. Aa, arabayı stop ettim lan. Niye öyle bir şey oldu?
Acemice araba kullanıyorum bugün ya. Biraz kafam dağıldı konuşurken ondan oldu galiba. Neyse önemli değil. Burada da değişik bir yol ağı var. Bu niye böyle bir yol ağı var onu da bilmiyorum. Var ama işte. Sağdan sola çapraz bir şekilde giden yol ağı yapmışlar buraya. Enteresan ama güzel bir kavşak. Değişik bir kavşak. Ama şuralardan geçerken insan tedirgin oluyor. Kaza yapabilir her an diye. Bir tedirginlik var. Yok değil. Bunun haberini vermek istedim. Hem bir de sıfırdan hayat videosu gelmiyordu. Onu çekeyim dedim. Böyle bir durum. Elimde bir de video olsun. Bu ara haritayla çok uğraştığım için videoda, videoda çekemiyorum. Normalde elimde ben kaç gündür? beş gündür video falan çekmedim açıkçası. Ee, en son Nisan'ın kaçında video çektik? on dördünde, on üçünde mi ne çektim ben galiba videoyu? Bilmiyorum ki ne zaman çektiğimi. Ondan beri video çekmiyorum. Stok haline gidiyordum zaten. Şeyden ee, nasıl diyeyim size? Pro Kirkenes çekerken zaten günde iki video çekiyorum. Hem girişini hem çıkışını çektiğim için orada zaten bir video birikmesi oluyor söz konusu. Ondan birazcık rahat oluyorum yani. Haritada bayağı zaman geçiyor mecbur yapmak için, geliştirmek için bayağı bayağı uğraşıyoruz. Hal böyle olduğu zaman da bir şeyler aksıyor. Videoların aksamaması için de elimden geleni yapıyorum tabii. Orası da ayrı bir konu. Ya kendimi hani önceki gibi sıfırdan hayat konusunu artık kaptıramıyorum ya. O olay ne yazık ki yok. Çünkü Kirkenes daha kolayıma geliyor artık. Gerçekten Kirkenes daha kolayıma geliyor. Yaptığımız bir şey yok abi. Kirkenes'te videoyu gir çık gir çık çek çıkıyoruz. Ama har bura, bura olduğu zaman, olay sıfırdan hayat olduğu zaman bir hikaye katmak gerekiyor. Ama o hikayede ne yazık ki yok. Yakında zaten Balkan D L C'miz çıkacak. Balkan D L C bizi birazcık götürecektir diye düşünüyorum. Ben Balkan D L C'sini bu sefer seri halinde gezeceğim. Bu uzun süredir yapmadığım bir şeydi ama bu sefer yapacağım bunu. Çünkü içerik çıksın abi, en azından içerik çıkar. Komple gezeriz, dolaşırız, bakarız. Böyle bir olay var yani. Yeniden doğar mı yarınlar sende? Bu arada Balkan D L C çıktığında Balkan objelerinde kullanacağız diye haritada. Haritanın bir ücretli bir de ücretsiz versiyon olacak. Bunu da söyleyeyim. Ücretli versiyon sadece parasını veren arkadaşlarla çalışacak. Böyle bir durum da söz konusu. Her neyse arkadaşlar. Migros şirketine de buradan ulaşmış olduk.
Tabii ben e, mod kullandığım için bu isimler böyle yerelleştiriliyor. Kullanmasam yerelleştirilmez. Bizim haritamızda da sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Haberiniz olsun. Bu arada paslog şirkette bizim yeni Dreamlab, Dreamland Map'e geçecek. Olduğu gibi geçecek. Haberiniz olsun. Evet, güzel bir video. Değişik bir video oldu açıkçası. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.